Selamünaleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoda daha karşınızdayım. Zula oynayacağım bu akşam arkadaşlar. Rekabet modu giriyorum. Safranbolu seçtim haritayı. Maçı da başlatalım. Zula seven kardeşlerim için çekiyorum bu videoyu. Bu arada arkadaşlar ranklar biliyorsunuz sıfırlandı. <clears throat> Yeni ranklarımıza geçtik. Şu an elitteyim. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Artık şu anda ranklar sıfırlandığı için çabuk hemen hızlıca rank kasmak için bazı arkadaşlar hile kullanıyor. Bazı demeyeyim, çoğunluğu hile kullanıyor şu anda. Alıyor yanına bir tane düşük levelli çar. Açıyor ona hile. O izliyor, info veriyor, öbürküler de hallediyor işi arkadaşlar. Bu böyle oynanacak bir oyun değil aslında ama bugün yorumlarda bir iki arkadaşım Zula videosu atar mısın dedi. Ben onlar için buradayım. Onlar için video çekiyorum. Saat de gecenin 3:20 şu anda tam arkadaşlar, 3:20, 10 dakika sonra zaten bu server kapanacak. Daha rekabet giremeyeceğiz. O kardeşlerimi kırmamak adına Zula oynuyorum ama arkadaşlar bu böyle zevkli değil yani ya. Harbiden zevkli değil, eğlenceli değil. İnsanların hile kullanarak birilerinin hakkına girmesi.
Bombayı kur ve patlat.
Selamun aleyküm. Bakalım bu maçı da alabilecek miyiz? Yani böyle giriyorlar arkadaşlar, insanların oyun hevesini kaçırıyorlar.
B'ye geçen görmedim.
Ve bunu da Zula niye böyle yapıyor ben onu da anlamadım. Hiç önlem falan aldığı yok.
İki kişi var uzunda.
City var bir tane. Abi adam ya. Böyle bekleyip kendi şahsi şovuna çeviriyorlar ya. Ben de basede bekleyeyim abi o zaman. Oynayalım beraber işte ya. Böyle gıcık insanlar da geliyor maalesef ha. Şarjör değiştirmedi ya kaçarken. Heh, aferin.
Zula kazandı.
Oraya bakmadan geç. Bunlar da geri zekalı zaten. Bravo kardeşim, böyle devam.
Bombayı kur ve patlat.
Arkadaşlar basite kalmayalım, beraber oynayalım.
B'dekinin canı az.
Mid de girin abi.
İki kişi, bir kişi kaldı. Bomba kuruldu.
City City. Yalnız bu
Gladio kazandı.
Sunset canım mıdır nedir bu? Biraz şüpheli ha.
Bombayı kur ve patlat.
Bu biraz bir tık şüpheli geldi bana arkadaşlar. Vallahi var ya bir mermilik bile canım yok ha. Ki ölsek daha iyi ya. Ulan bu canla bile.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Bitti.
Gladio kazandı.
Helal. Ulan 5 canla 2 kill aldım arkadaşlar. <laughs> Woohoo.
Bombayı kur ve patlat.
<clears throat> Güzel. Güzel. Adamlar da sadece bir kişi oynuyor arkadaşlar. O da zaten bana biraz.
B'ye giden yaralı.
O bana bir de şüpheli geldi. Mid kapı var.
Kısa başı.
Helal lan. Biriniz tünel baksın, öbürünüz kurusun isterseniz.
Zula kazandı.
Çok beklediler ya. Bombayı kursalardı.
Bombayı kur ve patlat.
Ben de sniper aldım ya.
B'ye giden yaralı.
Uzun yakın.
B2 var.
Arka arka arka.
Tek başınasın.
Abi bu ne ya?
Abi ölmüyor, tek yemiyor adamlar ya.
Zula
Canlara bak ya.
Bombayı kur ve patlat.
Adamlar tek yemiyor yani arkadaşlar, anlamadım yani ya.
A girdim, kısa gel.
Uzun var. Ya arkadaş. Double door girdi. Bizim base geliyor.
A girelim, kur.
Ya kıpırdamasam adam alacağım.
İki kişi B'de.
Arkadaşlar böyle bir şey yok. Sanki biri izliyor ya.
Bomba kuruldu.
Gösterme.
Bu sniper, buna göstermeyin. Kısa galiba. Aldığım sese göre. Helal.
Gladio kazandı.
Mabadığımızı yırtıyoruz arkadaşlar burada el alacağız diye.
Bombayı kur ve patlat.
Uzun var. Çukur var.
City.
Bir kişi kaldı.
Seni var ya yırtarım yırtar. Altla uzun sende, kısa bende.
Bomba kuruldu.
Görürseniz info verin.
Uzun.
Gladio kazandı.
Aha. 4-3 öne geçtik arkadaşlar burada.
Bombayı kur ve patlat.
Adamlarla bir kişi oynuyor aslında. Bir şey yok da. Biz de ilerleyemiyoruz.
Abi mid kapı.
Ulan arkam gelirse kötü olur ha.
Sarı kutu vardı bir.
Tek başınasın.
Adama bir tane tutturamadık ya lan.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Alt tünel.
Ya böyle bir şey yok ya.
Havuz havuz havuz.
Oha, Sinçe nasıl vurdu lan? Mitte mitte.
Bomba kuruldu. Gladio kazandı.
Bu kadar ya, 5-4. Ama şimdi ayvayı yedik arkadaşlar. Niyet sok bakalım. Kısa ben de ben kısa çıkıyorum. 5-4 ama bu maç sıkıntılı arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Samet hadi uşağım hadi. Zoka tutsa daha iyi aslında uzunu sniper'la.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Helal, bravo. La 6'ya 7 ne ya? Hadi Kamil toparla Kamil.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar elim alışık değil elim. Elim alışık olsa. Hop.
Tünel var. Abi mit B girdiler.
B B B. Samet B.
İki kişi. Tek başınasın.
Kuruyor be.
İkisi de mi be?
Biri kısa başı, uzun tarafı, diğeri kuruyor.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Kapıda galiba ya, kapı çıktı sanki.
Üç kişi, bir kişi kaldı. Kasap.
Ağzına tüküreyim ya.
Zula kazandı.
Uf, yalandan verdim eli ya. Alacağım eli verdim.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar ben kulakta bir sıkıntı var. O mesela bombanın sesini midden duyuyordum normalde. Midden duymuyorum artık. Yani örnek verdim onu.
Tünel var.
Tünel canı az.
Tünel mi ikisi de?
Bir tanesi tünel.
Bir kişi kaldı.
Ya of. Alt tünele indi. Ya şuna nasıl öldüm ben ya? Alt tünel, alt tünel. Canı az vurursun. Helal.
Gladio kazandı.
Bu arada arkadaşlar videodayım.
Bomba bölgelerini koru.
İnşallah güzel video olursa YouTube'da paylaşacağım bunu.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Kısa çıkıyorum gene. Bizim adamlar da leblebi gibi adam vuruyor ya.
Bir kişi kaldı. Gladio kazandı.
Vallahi hile mi açtı lan bunlar? <laughs> Bizim adamlar var ya döktürüyor ya şu an.
Bomba bölgelerini koru.
Efsane oynadılar. Video dedim adamlar içine canavar çıktı. Neredeler?
Bir kişi kaldı. Tam kafadan tek başınasın.
Mid. A dönüyor. Kısa. Kısa.
İki kişi. Gladio kazandı.
Ulan oğlum ne kısası adam bizi biçiyordu az daha.
Maçı kazandın.
Aha maçı kazandık. Arkadaşlar video bence güzel oldu. Bakmayın hepimiz adam vurduk. İlk üçe giremedik ama olsun. Takımın da eline sağlık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Asistim hiç yokmuş benim. Ben hiç sağ bırakmamışım ya adamları. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayalım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.